Beslenme düzeniniz hayatınızın birçok noktasını etkileyebilir. Bazı yiyecekler de cinsel fonksiyonları geliştirmede, libido üzerinde doğrudan etkilidir. Cinsel duyguları arttırmak istediğinizde doğal ve sağlıklı gıdaları tercih etmenizde fayda var. Şimdi gelin afrodizyak etkili besinlerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. Roka. C vitamini zengini roka, içerdiği mineral ve antioksidanlarla cinsel sağlığı iyileştirir, özellikle de cinsel isteği arttırır. Kereviz. Kereviz, kadın ve erkeklerde libidoyu yükselten ve cinsel duyguların oluşmasını sağlayan afrodizyak gıdalar arasında yer almaktadır. Kerevizi kokusunu bastıracak yiyeceklerle yemeklerinizde tüketebilirsiniz. Yoğurtlu kereviz salatası sizin için iyi bir seçenek olabilir. Sarımsak. Sarımsağın mucizevi bir gıda olduğu herkes tarafından bilinmektedir. Ayrıca afrodizyak etkili yiyecekler arasında yer alan sarımsak, çiğ veya yemeklerde tüketildiğinde cinsel duyguları arttıran bir besindir. Çilek. Çilek, vücutta endorfin hormonunun salgılanmasını destekleyen bir meyvedir. Endorfin hormonu da mutluluk hormonlarındandır. Çikolata ile beraber tüketildiğinde çileğin afrodizyak etkisi daha da yüksek olmaktadır. Afrodizyak etkili bazı besinleri anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz, ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz.